Türkmenistan ve Özbekistan arasındaki işbirliği her geçen gün gelişiyor. Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov Özbekistan'a çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Ziyarete ilişkin ayrıntıları T R T Taşkent muhabiri Şahrubek Alimov'dan alacağız. Şahrubek, Berdimuhamedov'un ziyaretinde masada hangi konular vardı, hangileri gerçekleştirilebilir?
Aslında Özbekistan ve Türkmenistan arasındaki ilişkiler e, her zaman iyiydi ve son yıllarda daha da ivme kazandığını görüyoruz. Ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in daveti üzerine Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov Özbekistan'a ziyaret gerçekleştirdi ve İslam Karimov adındaki uluslararası havalimanında bizzat Mirziyoyev'in kendisi karşıladı meslektaşını ve e, gündemde çok önemli konular vardı. Bu e, dostluk, e, ülkeler arası dostluk ve e, komşuculuk, strateji ortaklığı gibi meseleler görüşüldü toplantılarda. Gündemde dediğimiz gibi ticaret, lojistik, enerji konusunda işbirliğini güçlendirmek ve e, bu yönde çalışmalarını arttırmak için görüşmeler yapıldı. Ayrıca bu ziyaret kapsamında Özbekistan-Türkmenistan arasında bir ekonomi forumu da gerçekleştirildi ve e, Türkmenistan'dan gelen heyet Özbekistan'daki e, üretim ve sanayi bölgelerini e, bölgeleriyle tanıştılar ve tanıtımları gerçekleştirildi bu forum kapsamında. Afganistan meselesi de gündemde vardı ve insani yardımların e, iki ülke arasında işbirliğiyle yapılmasına mutabık kaldılar iki lider ve şunu da kaydetmek gerekiyor, Özbekistan ile Türkmenistan arasında e, ticaret oranı gittikçe artıyor. Son dört yılda e, ticaret oranı yüzde yani üç kere arttığını ve toplam dört yüz milyon doları geçtiğini de söylemek gerekiyor. Son bir yılda, yani geçtiğim bu yılda ise e, ticaret oranı yüzde yirmi beş arttığını da söylemek gerekiyor. E, Mirziyoyev ikili ilişkileri daha da güçlendirmek için bir yol haritası önerdi ve bu yol haritası dediğimiz gibi lojistik, enerji alanında işbirliğini, ortak projelerin artırılmasına katkı sağlayacak. Özbekistan'da günümüzde iki yüz binden fazla Türkmen asıllı vatandaşlar yaşıyor ve bu vatandaşlar diğer milletler gibi eşit hakları sahip olduğunu da söylemek gerekiyor ve bu toplantılarda bir kez daha ele alındı ve vurgulandı. Gurbanguly Berdimuhamedov ziyaret kapsamında fikirlerini de ortaya koydu. Basın toplantısında gazetecilerle bir araya geldiğinde ise bu ziyaret kapsamından ziyaretten memnun olduğunu ve Özbekistan'la Türkmenistan arasındaki ilişkilerden oldukça memnun olduğunu söyledi ve ortak projelerin devam edeceğini ve özellikle dediğimiz gibi Afganistan'a insani yardımlarında işbirliğinde yapılacağını vurguladı. Türkmenistan Cumhurbaşkanı Özbekistan'ın birinci Cumhurbaşkanı İslam Karimov anıtına çiçek bıraktı ve böylelikle Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in daveti üzerine gelen Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un iki günlük ziyareti sona erdi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Şahrubek Alimov'a teşekkür ediyoruz değerli izleyenler.